Merhaba sevgili arkadaşlarım, dostlarım, kardeşlerim. Tekrar sizlerle birlikteyim. Yine çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Tekrar şükürler olsun yeniden kavuştuk. Dün bir kardeşimiz Aslan Burcu'nun maddi manevi artık ne merak ediyorsa onu istemiş. Ben de burada beni takip eden, dinleyen bütün kardeşlerimin niyetini Aslan ve burada illa aslan olmasına da gerek yok. Dinleyen, takip eden, dinleyen, güzel şeyler almak isteyen bütün kardeşlerime Fadime Hanım'ızdan aldığımız elle bakıp niyet ediyorum. Çok güzel niyetlerimizi tutalım. İnşallah kabul olur. Şimdiden olmuş bilin. Duyduklarınızı, güzel şeyleri alın. Bekleyin, vakti zamanı gelecek İnşallah olacaktır. İnanın buna. Bu güzel ömrümüzde hiçbir şeyi dert etmeyelim. Hiçbir şeyi maddi manevi hiçbir şeyi dert etmeyelim. Sadece güzel yine hayatımızı yaşayalım. Güzel yaşayalım, güzel görelim her şeyi. Evet, ben şimdi güzelce niyetlerimizi ediyoruz. Odaklanıyoruz ve güzelce kahve falımızı açıyoruz. Güzel tutmuştu. Zor açıldı. Evet, şöylece bakalım. Bakalım güzel aslanlarım benim ve dinleyen kardeşlerim. Evet, şöyle. Bugün hava birazcık şey olduğu için, puslu olduğu için görüntüler birazcık tabii ki daha o kadar net olmuyor. Evet, gördünüz koskocaman bir haber ve haberle birlikte bir mülk. Mülkle ilgili mal ve mülkle ilgili bir haber alacağız. Gördünüz mü kuşunuzu? Nasıl? Sizi bekliyor. Ve haberin içinde yine bir haber daha alacağız. Ve evet, atımızı görüyoruz değil mi? Bunları ben yapmıyorum. Evet, çok güzel atımızın üstünde. Dur şöyle görüntüyü çok da net olmadığı için. Evet, şimdi ne kadar görebiliyoruz bilmiyorum. Atımızın üstünde gördünüz mü? Ve atın altında da güzel bir mal varlığı var. Onun üstüne de oturmuşuz. Evet, kardeşimiz mal varlığını da merak ediyordu. Güzel mal varlığı gelecek ve büyük bir haber gelecek. Mirasla ilgili olabilir. Görüyor musunuz o kuşu? Ayağıyla tutuyor altındaki malı, görüyorsunuz değil mi? Tutuyor benim diye, kaçmasın diye. Bir de malımızda gözü olan, almak isteyenler var. Çok dikkatli olalım. Malımıza sahip çıkalım. Yatırım yapalım.
Güvendiğimiz, çok güvendiğimiz bu işin bilen kişilerle birlikte yatırım yapalım. Evet, güzel muhabbetlerimizi görüyorsunuz değil mi? Atımızın bak, atımızı görüyorsunuz. Bakın net bir şekilde atımız burada. Hem de bir malın üstünde oturmuş. Üstüne de kayık böyle görüyorsunuz birisi oturmuş. Yani bu sizsiniz kardeşlerim, dostlarım. Evet, güzel muhabbetlerimizi de görüyor muyuz? Çok güzel muhabbetlerimiz var. Çok güzel bir şekilde. Bir haber alacağız. Bu haber biraz canımızı sıkacak. Olsun. Her zaman güzel şeyler alacağız diye değil. Evet, burada da görüyorsunuz bakın. Çok güzel, mutlu. Bak meleği gördünüz mü? Kanatlı melek ve onun üstünde bir insan ayağıyla yakalamış kanatlı şekilde ve onun arkasında atı görüyor musunuz? Bakın atın artık ayakları, ayağının ucundakilere ne deniyor? Nalı bile çıkmış ya. Bu kadar güzel olur ya. Çok güzel. Çok çok güzel bir şekilde. Evet, şurada da görüyorsunuz artık karanlıklardan çıkıyoruz. Bize yardım edenlerin gücüyle birlikte o karanlıklardan aydınlığa çıkıyoruz. Bakın burada da görüyorsunuz değil mi? Bakın nasıl şahlanıyoruz. Nasıl artık aydınlığa çıkıyoruz. Bakın karanlıklardan aydınlığa çıkıyoruz ve bize yardım edenlerimiz olacak. Evet, şurada da sıfır bir rakamı var. Altında yine görüyorsunuz ufak yine bir atımız var. Karanlıklardan artık aydınlıklara çıkıyoruz dostlar, kardeşler. Ve dua eden bir melek görüyor musunuz bize? En üstünde de bak anahtarımız var. Bir şeyin sahibi olacağız. Bize bizim için dua eden birisi var. Annemiz olabilir, gerçekten ruhani varlıklar olabilir. Buna inanarak dinleyin kardeşlerim, dostlarım. Bakın elini açmış bizim için hep devamlı dua ediyor, istiyor ve bunun sonucunda da en üstte de bakın anahtarımız çıkıyor. Bakın görüyor musunuz? Her karanlığın arkasında bir aydınlık var. Artık sıkıntılarımızdan, dertlerimizden, kederlerimizden kurtuluyoruz. Aydınlığa, feraha çıkıyoruz kardeşlerim. Evet, şimdi birazcık daha da kahve falımız daha da aydınlaştı. Evet, görüyorsunuz bakın artık bakın geçmişimizdeki sıkıntıları da artık atıyoruz. Aydınlıklı günlere doğru geliyoruz. Farkında mısınız? Evet, şöyle şu andaki şeyimizde de görüyorsunuz.
Şu andaki yaşadıklarımızın yakın zamanlarda güzel günler. Geçmişte bazı böyle mesela şöyle bir şey olur, tanıdıklarımız olabilir, sevgilimiz de olabilir, ailemiz de olabilir. Bazı ufak sıkıntılarımızı bakın nasıl aydınlığa çıkıyor. Bakın, bakın fincanın şeyinde olumsuzlukların hepsi artık yavaş yavaş olumluya geliyor. Yavaş yavaş değil, artık hızlanıyor da olumlu şeyler. Hiç canınızı sıkmayın. Yani bir canınızı bir şey sıkıldıysa onların hepsi aydınlığa, hepsi müjdelere gelecek. Hepsi sevinçler, hediyeler, güzel gülücükler, topluluklar, kalabalıklara gireceğiz inşallah. Güzel şeyler yaşayacağız inşallah. Vallahi atımız her yerde, burada da var aynı şekilde. Ve bir şeye görüyorsunuz, adım atıyoruz. Bir şeye, çok güzel bir şeye adım atıyoruz. Artık yani görüyorsunuz, bakın. Karanlık olan her şey nasıl yavaş yavaş aydınlığa ferah çıkıyor. Kendi gözünüzle görüyorsunuz kardeşlerim, dostlarım. Evet. Bakın bir yol var. Gidip gelmeli, eğlenceli görüyorsunuz. Artık eğlence, kutlama, sevinç gözyaşı da bizi bekliyor. Bakın. Sadece üzerimizde nazar var. Bu nazarları da ne yapacağız? Kendimizi kem gözlerden korumak için daima okuyacağız, okuyacağız. Başka çaremiz yok. Kendi kendimizi korumak zorundayız. Bakın rakamlar çıkmış burada. 9 rakamı çıkmış. S ya da Ş harfi olanlar çok aydınlıkta, T harfi olanlar aydınlıkta. 9 rakamı olarak aydınlık gelecek, size uğurlu gelecek. Ayın 9 olabilir, 9 hafta sonra olabilir. Yani görüyorsunuz. Evet. Çok güzel. Çok güzel. Sadece yani siz yakın çevrenizden böyle bir üzücü bir şey olabilir. Haber alabilirsiniz. Ama onun sonucunda da görüyorsunuz. Bakın ya, aydınlıklar sizi bekliyor. Ufak yine yani illa her şey olur yani, olabilir. Bunların sonucunda da görüyorsunuz. Gelip geçecek. Hemen gelip geçecek. Vurup geçecek çünkü kalıcılığa bakın siz. Aydınlıklara bakın. Ferah günlere bakın. Onların hepsi aşılacak. Hepsi aşılacak. İstediğimiz muradımıza ereceğiz. Mal varlığımızı da görüyorsunuz. Nasıl? İstediğimiz mal varlığına da kavuşuyoruz. Sadece tutumlu olacağız. Güveneceğimiz insanlara yatırım yapacağız. Güvenebileceğimiz yatırımlara el açacağız. Herkese güvenmeyeceğiz. Akıllı davranacağız. Yani bilen kişilerden destek alacağız. Her zaman Yani paranızı yatırım yapın, altın artık siz nasıl düşünüyorsanız altındır, dövizdir, evdir, arabadır artık neyse mal varlığınız ne kadarsa ona göre yatırım yapın ve var. Mal varlığımız var, geliyor. Gelecek. Bir de gelen olan miras da gelecek. Çoğu Aslan Burcu'nu ve bunu dinleyenlere kimse, bütün güzel kardeşlerimize, kalbi güzel olan bütün kardeşlerimize gelsin. Hepinize gelsin inşallah. Gelecek. Siz payınıza düşeni almaya bakın. Öyle korkak, ürkekçe davranmayın. Alın. Geleni alın. Hiç sıkılmayın. O sizin hakkınız. Öyle yok ben almayayım kardeşim alsın, o alsın, bu alsın, şu alsın. Yok öyle bir şey. Alacaksın kardeşim. Senin hakkına geliyorsa sana düşen şeyi alacaksın. Atılgan olacaksın onda. Evet, şimdi tabağımıza geçiyoruz. Evet. Tabağımızda şöyle güzel akıtalım. İyicene aksın. Evet. Aktığı kadar biz bir yerden yorumlayalım. Görüyorsunuz el ele, kol kola, güzel böyle bir şey kutlama, böyle sanki böyle bir şey varmış gibi böyle bir topluluk olacaksınız. Bakın balığımızı da aslan, bak aslan, işte aslan gördünüz, en üstte de aslan gücüne geliyoruz. Ve karşımıza da birisi gelecek. Biz artık ne zaman olur bilmiyorum. Bununla birlikte bu kişi size güç verecek. Eşiniz olur, anneniz olur, sevdiğiniz olur, sizin patron artık neyse. Her neyse bak karşıdan size güç verecek kişiler olacak. Güçleneceksiniz. Bak malınızın üstünde görüyorsunuz nasıl oturdunuz. Bakın balığın üstünde hanenize ay doğuyor. Sıkıntılar gidiyor. Şükürler olsun Rabbime. Bir de güzel bir kutlamaya katılacağız. Çok güzel, eğlenceli, ferahlı. El ele vereceğiz. Oyunlar görüyorsunuz bakın. Bunları ben yapmıyorum. Evet. Tabağımızda aktı sayılır iyicene. Bakın. Bak mal varlığımızın üstündeyiz. Aslan şeklinde ve karşımızda bize bir bayan olarak diyorum ya, anne olur, kardeş olur, sevdiğimiz olabilir, yuva kuracağımız kişi olabilir, büyüğümüz olabilir ve bize destek verenler var. Arkamızda bize mal varlığımız için destek verecek birisi çıkacak. Bize her zaman yanımızda olan birisi çıkacak ve biz bakın size bu malı alın, koruyun diye destek çıkacak.
Ve güzel de bir eğlenceye gidilecek. Düğün olabilir, kutlama olabilir, doğum günü olabilir. Bakın ben bunları yapmıyorum. Nasıl bak herkes el ele veriyor, nasıl oynamalar, gülmeler, güzel eğlenceler geçireceğiz. İnşallah güzel dileklerimizi Rabbim kabul eder. Ne istiyorsanız her şeyin bin katını, çok çoğunu size versin. Allah'ım dilekleriniz kabul olur inşallah. Bir de şöyle şu şekilde de çevireyim. Böyle de bir bakalım. Evet. Evet, burada da iki kişi baş başa, yani sevgiliniz olabilir, birisi var hayatınızda, eşiniz olabilir, sevdiğiniz olabilir, arkadaşınız olabilir. Görüyorsunuz, onunla birlikte güzel planlar kuruyorsunuz, güzel hayaller kuruyorsunuz. Bakın göreceksiniz, olacak inşallah. İnşallah Rabbim her şeyin en güzelini size verecek inşallah. Evet, beni dinlediğiniz için, yanımda olduğunuz için sizlere teşekkür ediyorum. Abone olmayı, beğeni, yorum yapmayı bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum. Hoşça kalın.